Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ben ne yapacağım? Ben güllaç yapacağım Allah'ın izniyle. Şöyle yaprak güllaçlarım var. Burada dövülmüş fındığım var. Eşimin arkadaşı dün fındık gönderdi bize. Kavrulmuş fındık, böyle vakumlanmış bir paket fındık gönderdi. Hemen biraz dövdüm ben. Çocukların okuluna göndereceğim. Şöyle kıracağım. Şekerli ılık süt yaptım ben. Geçen sene en son annem yapmıştı bana güllaçı Ramazan'da. Hatırlar mısınız? Geçen Ramazan mıydı ben? Ameliyat olduğunda onu bilmiyorum. Yoksa ondan önceki Ramazan mıydı? Şöyle tam otursun ki güllaç yerine. Çok böyle el yakmayacak ılık bir sütüm var. Güllacı da bir tek Deniz'le ikimiz çok seviyoruz. Evde kimse güllaç yenmez mi? Ancak benim şeyim yok. Neydi o? Hmm, ay adını unuttum. Gerçekten adını unuttum. Hmm, gül suyum yok. Gül suyu ben tercih etmiyorum. Aslında gül suyu daha güzel yapıyormuş güllaçı. Annem de gül suyu tercih etmediği için ben de gül suyunu tercih etmiyorum açıkçası. Şöyle ıslatalım. Güzelce ıslansın ki iyicene. üç bardak süt. Şöyle dört beş yemek kaşığı da şeker ekledim. Erittim şekerimi. Tek kat yapacağım. Bol fındıklı mis gibi güllaç. Ve ben e, BİM'e gittim. İşte BİM'den şey aldım. Ne? Hmm, buzluk reyonunda nar vardı. Ve narın o kutusu beş liraydı. on liradan beş liraya düşmüş canlar. Hemen gittim. Bir tane aldım. Oruçlu olunca diyorum ya insanın canı her şeyi çekiyor. Tavuklu pilavım var. Tavuklu çorbam var. Cacık yapacağım. Soframı hazırlayacağım bir güzel.
Evet, Almina Hanım içeride müzik dinliyor. Tamam, sesini kıs. Almina Hanım sesini kısar mısın? Almiş Hanım insan haklarında doksan sekiz puan almış. Çok mutlu oldum. Tabii insan hakları hani ya düşük alan da varmış. Bizim kız yüksek almış ama insan hakları sonuçta daha kolay bir şey. Ne kaldı? İşte Deniz yarın din dersinden olacak. Bugün işte sure falan ezberliyorduk. Ee, ondan sonra cuma bugün biz bugün ne? Yani bugün Türkçe sınavı. Biraz daha süt ekleyeceğim ki iyice ıslansın. Bakın şöyle küçük kapta <laughs> şarkı söylüyor bizimki. Yeşil fıstığımız yok ama fındık da harika kavrulmuş, mis gibi tazecik. Daha ne olsun, Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin İnşallah. Rabbim hepimizi kötülerin şerrinden korusun. Rabbim hep iyi insanlarla bizi sınav etsin. İnşallah Rabbim bizi kötü olmaktan da korusun. Rabbim oruçlarımızı kabul etsin İnşallah. Evet, nar niye beş lira olduğunu anladım. Çünkü bayağı ölmüş bir nar. Ne olsun? Yani şey olaraktan nasıl diyeyim? Bayağı sulanmış. Ama iş görür mü? Görür tabii ki de. O mis gibi tatlıya ilave etmiş bulunmaktayım. Evet, şöyle peçetem nerede var benim? Peçetem vardı. Şurada bir zaman şunu kenarda sileyim güzel.
Mis gibi güllaçım da hazırdır. Şöyle göstereyim size. Güllaçım hazır. Bunu ben buzdolabında bekleteceğim bir saat. Zaten iftara yarım saat kaldı. Şimdi ben hemen cacığımı da yapayım. Ondan sonra soframızı kuralım Allah'ın izniyle. Yarın Alminam'la birlikte teraviye gideceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Aymış Hanım bir haftadır teraviye gidelim anneciğim, teraviye gidelim. Ben sanırım günah girdim. Gerçekten de çocuğumu teraviye götüremedim. Sebep neydi? Bu salatamı da yıkadım ben. Bir su elden geçirmiştim ama yine suda bekletip beklettim yıkadıktan sonra. Ee, ya şimdi ikisinin de sınavları var. Ya sınav tabii ki de, yani diyorum ya günaha girmiş oldum gerçekten de şimdi bu konuyla alakalı. Çocuk da çok heves ediyor. Geçen seneler falan gidiyorduk. Bu sene daha gitmedik. Deniz Güney gitti. İşte o da bu hafta gitmedi. Dedim hani kızım dedim cuma günden itibaren her gün teravih gideriz. Sınavlarımız bitiyor. Haftaya tabii Deniz'in yine sınavları var. Ağır sonuçta dersleri de. Dedim tamam dedim anneciğim. Getir götüreceğim ama dedim hani bugün değil dedim. Söz dedim. Birkaç gündür böyle çocuğumu atlattım diyebilirim. Çocuğum en sonunda bugün bana patladı. Teraviye hani bizi götürecektin? Hani teraviye gidecektik anne? Söz dedim anneciğim götüreceğim. Ay ben var ya şu dolabımı düzeltmem lazım. Çok orası çok karışmış. Şöyle cacığımı da hemencecik yapayım ben. Şimdi ses oluyordur kesin. Kapatayım ben videomu. Yine devam edeyim cacıktan sonra. Ben sadece yıkıyorum. Hiç soymuyorum. Bütün vitaminleri içi dışı güzel yıkadıktan sonra bence hiçbir sıkıntı yok. Gayet lezzetli oluyor. Evet, soframızı hazırladım. Eşim sıcacık pide getirdi.
Merhabalar.
Almiş'le ikisi gittiler. Almine'ye yaz geldi bugün.
Evet.
Mis gibi cacık, salata, hurmamız var.
Escobar. Bir de bak bakalım.
Şurada hurmanın tozu gelmiş. Onu da alayım.
Duydum da
<laughs> Şimdi yemeklerimi. Saat kaç dakika var?
En son yedi dakika vardı.
yedi dakika olmuş. beş, dört beş dakika vardı, bakayım bir dakika. Burada bakıyorum.
Kaç geçiyor?
on bir geç okunuyor herhalde. üç dakikamız kaldı sanırım.
Bir bekleyin. Ben bakayım.
Sana ne kadar kalmış bakıyoruz.
Ne oldu Almiş?
Geldi.
Geldi, geldi. Ne kadar? bir dakika kırk yedi saniye.
Hı, tamamdır, tamam. Evet, mis gibi çorbam ısınıyor. Az kaldı. Tavuk çorbası. Burada da e, nohutlu pilav. Tavuklu pilav. Çorbam, ay, çayım da demleniyor. Ay, daha orucumuzu açmadık ya. Ben sanırım konuşamıyorum daha.
Hadi bakalım.
Şey sana, sana
Allah la ilahe. Ya.
Hı?
Kime?
Çorba kime dolursun?
Herkese dolduruyorum. Ben ne alayım?
Çok değil mi kızım?
Hemen çok.
Olmuş oluyor. Denizde, Deniz insan da çorba dolduruyorum hadi.
O zaman şunun yarısını dedim mi boşaltacağım?
Tamam.
Tamam, devam. Yeter mi kızım sen? Çok mu az mı?
Evet.
Yavaş, Ali nasıl yavaş dikkat et kızım. Hadi.
Haydi Deniz.
Deniz'i ne yapacağım? Ben seni diyorum, sen deniz diyorsun.
Gel gel.
Ben de orada duruyorum, deniz burada duruyor. Deniz'in bırak telefonunu.
Gelmiş o karabiber dökün de sana, senden bir olsun. Hadi bismillah. Pilavımı karıştırayım yanmasın.
Sen bir oturursan karıştıracaksan bana söyle. Ben karıştıracağım.
Yok sen karıştırma.
Ben karıştıracağım. Şimdi dayanada beni ben yöneldim.
Bu sefer Allah pilav alıyorsun, susamışım.
Cacık da var anneciğim. Bekler mi?
Niye bekliyorsun?
Ha? İyi.
Niye yemiyor?
Yiyeceğim ya.
Ne oldu?
Yiyeceğim.
Hı, tamam. Şu bir de altını kapatayım. Hı.
Merak ettim oğlum.
Üçle. Hı. İki, iki. Doğum günü mumu söndürmüşmüş.
Çayım da demleniyor.
Çorbayı ısıtmadan doldur. Soğuk içiyormuş.
Hmm. Tamam.
Hı hı.
Ben şimdi kapatayım, yine başlatayım videomu.
Öyle.
Hı hı.
Ama yemek bittiğinde yap.
Tamam anneciğim. Evet, güllaçım soğudu. İftarımızı açtık. Ah bu deniz var ya bu deniz. Gördünüz mü, video çekilmek istemedi. Arada işte geliyorlar. <laughs> Bazen kendi böyle saçı falan kötü oldu mu, aman sakın beni çekme anne diye tribe giriyor. İşte gençlik. Şöyle alalım. Mis gibi. Evet. Güllaçımız hazır. Bize afiyet olsun. Bana afiyet olsun.